Selam Hande.
Selam Hakan, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim vallahi, ne olsun. Koşturmaca.
Koşturmaca, evet.
Benim bu sefer de benim istediğim bir konuyu konuşuyoruz.
Dıdıdıdın. Evet.
Konuşalım da konuşalım diye Hakan'ın beyninin etini yediğim konumuz.
Al sazı. Al sazı artık.
Aldım sazı elime. Ee, muhteşem Kasım geliyor. Hazır mıyız? Ee, mu-, tabii ki.
Bu sefer erkenden, önden konuşuyoruz bu sefer.
Hı.
Herkese hem faydalı olsun diye hem de ne bekliyoruz diye.
Bu sefer bayağı önden konuşuyoruz.
Evet.
Aynen öyle. Çünkü konuşacak çok fazla şey var. Birincisi, daha önceki Black Friday, işte Kasım vesaire süreçlerinde Hande Aydın influencer takip etmiyordu. <laughs> Şimdi birincisi zaten böyle bir ayrımımız var. Artık birkaç tane influencer takip ediyorum ve gerçekten affiliate <laughs> marketingin gücünü kendi üzerimde deneyim, <laughs> deneyimleyerek vay be dur bakayım deyip almış olduğum ba-, bir takım ürünlerim bile var.
Evet.
O yüzden daha farklı bir perspektiften konuşacağımı düşünüyorum bu bölümde.
Ya.
Şimdi
Gerçekten tüketimi övdüğümüz bir bölümde.
ben tabii ki e, o-, olayımız e-ticaret olduğunda genelde tüketimi öven taraf oluyorum ben. <laughs> Şimdi şöyle, aslında birazcık ka-, yani Kasım'la ilgili hem şey tarafını konuşmak istiyoruz bu bölüm. Ee, evet, bir Black Friday, yani daha doğrusu muhteşem Kasım indirimlerle, fırsatlarla dolu bir Kasım dönemine giriş yapıyoruz. Bunun hem iş hayatı tarafını, iş hay-, bacağını konuşalım. Hem de birazcık, e, değişen ekonomiyle beraber tüketici davranışı nasıl olacak? Biraz bunları konuşalım. Bir üçüncüsü de belki en son böyle küçük uyarılar, <laughs> küçük uyarılar yaparak cüzdanınızı nasıl <laughs> koruyabileceğinizin de altını çizeriz diye düşünüyorum. Şimdi önce şeyden başlayalım isterseniz. Ee, elimde birkaç tane veri var. Şimdi önce bu verileri Hakan'cığım seninle de paylaşayım ve dinleyicilerimizle. Ee, platformlar biliyorsunuz ki bu Kasım döneminden sonra bazı istatistikler paylaşıyorlar. Şimdi Hepsiburada'nın paylaşmış olduğu bir tane istatistik var. iki bin yirmi ikide Kasım ayında yapılan indirimlerin, muhteşem indirimlerin, e, sonucunda otuz milyon adet ürün satılmış. Hepsi burada da. Satılan otuz...
Kasım ayı içerisinde mi, Black Friday'de mi?
Onların zaten artık uzun sürüyor ya, bir en başta yapıyorlar, sonra bir, bir daha yapıyorlar falan gibi, yani döneme yayılan bir şey var.
Acaba? Hı, doğru, evet, evet. Artık evet, doğru, uzun dönem.
Artık bizde Kasım komple indirim dönemi gibi oldu.
Evet.
E, otuz milyon adet ürün satılmış. Bu otuz milyon adet ürünün altı milyon adeti tuvalet kağıdı rulosu.
Delilik bu ya. <chuckles>
Şimdi zaten başlamamız gereken, yani bu vi-, bilgi bence çok fazla şeyi barındırıyor. Böyle bunu soğan kabuğu gibi soyalım istiyorum. Şu yüzden birincisi şu, bu şu demek. Yani stoklama. Önce bir stoklamayla başlayalım zaten. Stoklama, e, fiyatların çok hızlı bir şekilde Türkiye'de değişmesi, bir anda seri gelen zamlar vesaireler nedeniyle yaklaşık yanlış yanlışsam düzelt lütfen, iki iki buçuk yıldır bizim hayatımızda olan bir şey. Yani bu ne demek? Yarın daha da pahalanacak, bugün bu fiyata bulmuşken alayım.
Koşa koşa alalım.
Koş ya özellikle de belli başlı ürünlerde, yani işte temizlik malzemeleri, bulaşık deterjanı. Hatta ben şöyle bir kampanya gördüm yazın. Meğer uzun dönemdir varmış. Belki ben yeni gördüm, bana yeni çıktı. İşte, e, yanlış hatırlamıyorsam Finish, yani bir bulaşık deterjanı markası olan Finish, Reckitt Benckiser ürünü, fiyatı sabitliyor. Yani resmen abonelik paketi gibi bir paket alıyorsun sen. Bir sefer veriyorsun.
Evet, ben de gördüm.
O aldığın ş-, heh, o aldığın şey üzerinden üç yüz kırk dokuz lira mı?
Evet, evet.
Sene sonuna kadar üç yüz kırk dokuz liraya alıyorsun sen yüz ellili bulaşık deterjanı şeyini. Şimdi bu da aslında bir stoklama davranışı.
Hı hı, hı hı.
Yani aman ben güvende kalayım, zam gelecek.
Hı hı.
En azından şimdi almasam da bunu yaparak şey yapabilirim. Mesela bu güzel bir model olabilir. Yaptığınız işe bağlı olarak değişir tabii ki. Bunun şeyini hiç söylemiyorum. Hani bu parantezi yine de açmış olalım.
Hı hı.
Şimdi bir ikincisi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Eee, tabii bir sürü pazar araştırması işte vesaire, insanlar tüke-, her farklı segmentin şu an değişen tüketici davranışları eminim şirketler tarafından raporlanıyor. Ama çok az bilgi bize, yani daha doğrusu halkla paylaşıldığı için buna dair çok fazla erişimimiz yok. Fakat şunu biliyoruz ki insanlar stoklama yapmak için ihtiyaç kredisi çekiyor şu an. Yani özellikle de çoluğu çocuğu olanlar ya da yarın bir gün çocuk yapmayı planlayanlar, mesela ben sana söyleyeyim, bebek bezi stoklayacaklar. Çünkü bunlara inanılmaz zam geliyor. Şimdi bu...
Burada, burada bir araya gireyim mi?
Heh.
Burada biraz şöyle aslında, e, daha doğrusu şimdiye kadar böyle yapıyorlardı demek daha doğru olabilir.
Lütfen. Hı.
Çünkü, e,
Ha, bu sene, evet, sen bu sene için daha farklı yorumların var.
evet, çünkü, e, şimdi şey, bir yandan hani böyle ekonomi programına dönüyor gibi olmasın ama, e, biz bu bölümü kaydettiğimiz ayda en azından ki, e, Merkez Bankası faizleri ve genel olarak tüketici faizlerini düşündüğümüz zaman artık kredi çekip, e, bir, e, işte atıyorum stoklama yapmanın, e, eskisine, eskisine göre daha, e, kârsız olduğu bir döneme giriyoruz.
Hı. Maliyeti. Hı.
Yani kredi faizleri vesaire arttığı için artık kredi çekip şu an, e, biz bugün bu şeyi bölümü kaydederken yani, e, aylık dört buçuk, yüzde dört buçuklardan falan bahsedilen, dört dört buçuklardan bahsedilen faizler ve işte Merkez Bankası'nın kendilerinin söylediği hani veya yönlendirdiği kadarıyla da biraz daha faizleri yükselteceği yönünde bir bütün piyasada şey var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu aslında, e, artık kredi çekmenin, hani hep herkes işte şu an sektörde şu konuşuluyor ya, bütün işte ekonomistler falan.
Geçerli değil artık.
Kredi muslukları kapanıyor falan. Evet, yani kredi muslukları kapanıyor'nun aslında bir şeyi çok pahalı kredi olduğu için o stokla. Bu arada amaç da zaten şu. O şeyi, e, azaltmak, tüketimi zaten azaltmak ve ekonomiyi birazcık şey yapmak, soğutmak.
Hı hı. Enflasyon.
<clears throat> Evet, yani soğutmak gibi durum var. Dolayısıyla burada geçtiğimiz sene bu şeyde, yani çoğu insan bunu yaptı ve hala yani şu, şu güne kadar da yapmaya devam ediliyor ama şu an biraz yani, e, mesela Kasım'ın nasıl geçeceğini ben gerçekten, e, gözlemleme açısından çok merak ediyorum. Tahminlerim tabii ki var ama şu açıdan, çünkü gerçekten Kasım'da o stoklamayı yapmaya yetecek parası insanların birçoğunun olmayacak.
Ben de.
Ve dolayısıyla o stoklamaları yaparken çok daha dikkat etmek zorunda olacaklar.
Hı hı.
Burada da mevzu aslında pası sana vereceğim. Biraz daha, e, fiyat avantajına geliyor. Fiyat avantajı ve promosyon tarafına geliyor. Dolayısıyla hani bunu da böyle parantez açıp söylemek istedim.
Hı hı.
Ekonomi o anlamda, e, yani şey stoklamaya belli limit. Yani bu arada kredi kartlarının bile limitlerinin düşeceği yönde bir şey var. Hatta bazı insanların düşmeye başlamış sanırım genel limitler.
Başlamıştı evet. Twitter'da ben de öyle bir şeyler okudum ama.
Dolayısıyla hani bir bu, bu parantezi de açmak istedim.
Şimdi sen az bu o paranteze döneceğim ama hazır şöyle bir şeyden bahsetmişken bir tane etkimiz var. Yine bir pazarlamada konuşulan psikolojik bir etki. Eee, yeri gelmişken bunu hem yine iş dünyası olarak da düşünebiliriz. Yani bu süreçte yapabileceğimiz hazırlık aşamasında erken konuştuğumuz için hem tüketici gözüyle yine bakabiliriz. Lipstick etkisi, yani ruj etkisi adı verilen bir etki var.
Hmm, evet.
Bu da şu. Eee, şimdi biliyorsunuz o dönem şey gibi etrafta herkes bunları konuşmaya başlıyor. İşte Zara sepetine bir şeyler ekliyorsun, Zara gireceği zaman yok işte ayın belli tarihlerini bekliyorsun, ikisini kıyaslıyorsun vesaire. Bir konsi-, aslında pazarlama tünelindeki bizim değerlendirme fazı dediğimiz fazda herkes çok fazla dönüp dolaşıyor. Bir. İkincisi etrafta da bu çok konu. Yani işe gidiyorsun, birisi diyor ki ay aylardır şunu bekliyordum, onu aldım diyor. Eve geliyorsun, komşunla konuşuyorsun bilmem ne. Otobüste birine bakıyorsun, e-ticarette bu. Etraf buna birazcık evriliyor. Öyle olunca psikolojik olarak da şöyle bir etki bu anlatacağım lipstick etkisi. Ya herkes bir şeyler alıyor. Belki benim de almak istediğim bir şeyler var ama meblağı hala benim bütçemin üstünde olabilir. Ben şu an bunu karşılayamıyor olabilirim. Kendine, kend-, kendine küçük bir mutluluk satın alıyorsun aslında. Bu da genellikle kadın tarafında işte daha böyle işte kozmetik vesaire. Yıl, iki yıl önce burada şey İki yıl önce burada şey konuşmuştuk. Ayak maskesi diye bir şey konuşmuştuk. Hatırlarsın belki. İ-, ayak maskesi çok alındı.
Evet, evet.
Ayak maskesi çok. Bu insanların delice ke-, evde, evet, ev, evde ayak bakımına inanılmaz önem verilmesi, Türkiye'nin bir anda ayak bakımına merak salması değildi.
İnanamamıştık yani.
Bana sorarsan evet, hem influencer marketing ki oraya da geçeceğiz şimdi, çok fazla paylaşılmış olması, hem de bana sorarsan lipstick etkisiydi. Yani herkes bir, tamam ya ben bak çok da satılıyormuş, her yerde de alınıyor. Ya ben de alayım. Ay işte kendim, kendine bir rutin yapmak, kendin için bir şey yapmak, e, gibi böyle psikolojik ihtiyaçlarımızı karşılayan bir etki, ruj etkisi. O yüzden de mesela, e, çok pahalı segmentler olabilir, büyük ya da yüksek tutarlı ürünler sattığınız bir işiniz de olabilir.
Hı hı.
Böyle bir işte de çalışıyor olabilirsiniz. Bir şöyle düşünmekte fayda var. Ben bu süreçte, bu bir buçuk iki aylık süreçte hani tüketiciye benden hani X'i alamasa da benden bir kere bir şey alma için bir şey sunabilir miyim? Yeni bir ürün, yeni bir hizmet, yeni bir servis sunabilir miyim? Yapabilir miyim bunu? Ya da bunun nesini yapabilirim? Yaklaşımı. Çünkü günün sonunda veri çağında yaşıyoruz. İlk müş-, bir müşterinin ilk defa sizinle tanışması demek ne demek? Size iletişim bilgilerini bırakması demek. Size iletişim bilgisini bırakması demek sizin sürekli olarak onu hedefleyebilmeniz, ona ulaşabilmeniz anlamına da geliyor. Şimdi hem kendi bütçemize <laughs> değindik hem de iş hayatındaki şeye değindik. Gelelim influencer marketing'e maruz kalmış Hande Aydın'ın dramına. Şimdi şöyle bir yine bir bilgi vererek başlayacağım. Türkiye'de sosyal medya kullanıcılarının, e, demografik ayrımına baktığımız zaman aslında yüzde elli altı gibi, yüzde elli altı, yüzde elli yediler seviyesinde erkek olduğunu, yüzde kırk dört kırk beşler seviyesinde kadın olduğunu görüyoruz. Ama içerik üreticilerinin çoğunun kadın olması, heh, içerik üreticilerinin çoğunun kadın olması nedeniyle sanki sosyal medya, özellikle de Instagram kadın diyarı, hani bir gün havası varmış gibi algılanıyor.
Bize konuşan yok ya. Bize konuşan yok. Aynen öyle.
Bu doğru değil. Yani demografik bilgilere baktığımız zaman We Are Social raporunu herkes isteyip açıp bu istatistiklere bakabilir. Yani confidential bir bilgi vermiyorum. Ee, ve bunun üstüne şimdi şöyle bir şey var. Ee, özellikle pazar yerlerinde satış yapan markalar, yani normal bildiğimiz bir A V M'ye gittiğimiz zaman karşılaştığımız markalardan bahsetmiyorum. Çoğu bunların non, işte hiçbir yerde mağazası olmayan, tamamıyla online'dan satış yapan şeyler. Ee, promosyon artı influencer marketing ve ürün iyiyse, bu üç tane K P I'm var. Ürün iyiyse arkadaşlar girin bakın, hepiniz girip bakabilirsiniz. Kategori birincisi hepsi. Yani şöyle bir şey var. Bu yaz üç tane ürünle geçti. Şimdi kadın dinleyicilerimiz bu üç ürünü de söylediğim zaman bilecekler bunu. Bir tanesi, daha doğrusu dört ürün soy-, sayıyorum, vazgeçtim. Dört ürün. Birincisi La Roche-Posay'in güneş koruyucusu. İkincisi Purest'ın güneş koruyucusu. Üçüncüsü Sleepy'nin Arap sabunlu çamaşır sulu te-, yüzey temizleme mendili.
O bana kadar geldi.
Dördüncüsü, o sana kadar geldi. Eda influence etmiş orada da.
Evet. Evet.
Dördüncüsü de Sinoz diye bir marka var. Yine Türk bir marka. Sinoz markanın Body Scrub ismi verilen böyle pütürlü duş jelinden sonra böyle sürdüğünüz vücudunuzu nemlendiren bir tane zavazingosu, öyle söyleyeyim. Bu dört ürün girin bakın her sosyal med-, şeyde, her pazar yerinde kategorisinin birincisi ve bunların hiçbirinin şeyi yok. Yani bir markası yok, şey mağazası yok. Gidip alamıyorsun oradan. İşte ya da açıp koklayayım, hadi bir tenime deni-, deneyeyim. Yani consideration dediğimiz şey, değerlendirme fazındaki tek şey burada bir promosyon, iki nispeten ucuz tutarlı ürünler olması, dört, üçüncüsü de influencer marketing. Şimdi bu hani diyeceksiniz yani ki Hakan'la biz bunu kendi aramızda konuştuğumuzda da aynı şey. E, promosyon e, zaten yapılması gereken bir şey. Kasım dönemi dediğimiz zaten indirim ve promosyon dönemi. Okey. Influencer marketing yapılıyor mu? Evet, influencer marketing de yüzyıllardır yapılıyor. İşte ürün eğer herkes herhalde iyi olan ürününü çıkarıyordur. Tamam. Bunların hiçbiri yeni şeyler değil. Ama burada bir dördüncü parametre ben ekleyip Hakan'cığım sözü sana vereceğim. Product market fit diyebileceğimiz aslında birazcık product market, yani, e, ürün kitle uyumu dediğimiz şey ama burada ürün kitle uyumunu iki faza bölüyorum aslında. Bir, ürün influencer uyumu ve bunun üzerinden dolaylı olarak ürün hedef kitle uyumu. Şimdi bunları kombinlediğimiz zaman ve işte ürün de iyiyse o zaman bir nevi magic oluyor. Dediğim gibi influencer marketingle tanışan Hande Aydın'ın influence edilen Hande Aydın. Bu arada bu saydığım ürünlerin hepsini aldım. Yani hepsinin bu kancalarına düştüm.
Bize de bir şey satın ya. <chuckles> Öyle öylesine.
<chuckles> Bu arada
Bize de bir tornavida mornavida bir şey satın ya.
Bu arada gerçekten erkek influencer, yani erkeklere içerik üretmek üzerine çok ciddi bir açık var. Genelde herkes her şey yapıldı artık bu saatten sonra çok zor vesaire bilmem ne şeylerini çok duyuyorum. Hayır, gördüğünüz üzere <chuckles> erkeklere bir şeyler satmaya çalışan birileri yok. O yüzden burada çok güzel masmavi bir okyanus var.
Ya bir tornavida mornavida satın ya. Bana şimdi millet şey diyecek hani şey olarak da bana en son Sadece araba şeyi reklamı, hani sadece otomobil reklamları düşer bir pozisyona geldik falan. Ya bir tornavida satın, bir şey satın. İlla hani illa her yıl araba mı alacağız arkadaşlar?
Hobi kiti sa- bak hobi kiti satabilirsin, do it yourself şey satabilirsin.
Otomobil mi alacağız?
Günün sonunda sen de bir evde yaşıyorsun. Evle ilgili bir şeyler ilgini çekebilir. Düşük ihtimal ama ihtimal verelim. Giyim.
Düşük ihtimal. Bunlardan bir halt olmaz diye bizi, bizi bir kenarda köşede eline ver tornavidayı, ver bilgisayarı şeyi, tamam takılsınlar.
<unintelligible> Hayır ama şöyle bir ama şöyle bir şey var. Yok değil, estağfurullah. Ben ya bu arada ben şeye mesela çok karşıyım. Teknoloji de mesela sadece erkeklere anlatılıyor. Ne münasebet? Yani ben tek başına yaşayan bir insanım ve teknolojik kendi alacağım ki bireysel teknolojik şeylerini de, küçük ev aletlerini de, işte buzdolabın bilmem nesine de ben karar veriyorum günün sonunda. Niye kadına teknoloji anlatılmıyor ki? Çok saçma.
Onu da size anlatsınlar. Bize hiçbir şey kalmaz. <laughs>
Küçük ev aletlerini bize anlatıyorlar zaten canım.
Küçük ev aletleri.
<chuckles>
Doğru, evet, doğru. Ya şey bu, e, Kasım mevzusunda ben gene şey tarafından, ya bu arada ben tabii ki şey çok kötü bir örneğim çünkü ben şey çok kıl ve hiçbir şey almamaya daha meyilli bir insan olduğum için işimiz her ne kadar şey olsa da.
Sen yeminlisin ya. Meyilli değil, yeminlisin ya.
Tabii canım. Mesela şöyle söyleyeyim. Bunda işte bilmeyenler için, e, işte evde eşim Eda'yla, e, almamaya böyle direndiğimiz bir ürün var. O da air fryer mesela ve bu bizim üzerimizde artık baskı oluşturmaya başladı.
Evet.
Yani şey etraftan işte annem falan, anneme aldık en son bir tane air fryer şey. Ondan sonra e siz de almıyor musunuz falan. Ya, almıyoruz ya. Almıyoruz yani. Almak istemiyoruz. İstemiyoruz ya. Hani gibi bir durum oldu. Ben işi başka bir tarafa şey yapacağım bu arada. Hani, e, Kasım'da tabii ki promosyonlar vesaire çok önemli. Ekonominin nasıl bir durumda olacağını az çok konuştuk. Hani stoklama açısından da kredi kartlarının ve taksitlerin azaltılması, belki de sıfırlanması bu arada. Her şeyi görebiliriz. Dolayısıyla burada hani farklı şeyler olacak. Ama bir yandan da, e, bu ara, e, bizim daha önceki bölümlerde de konuştuğumuz bir şey var. İkinci el, e, mevzusu.
Hı hı.
İkinci el mevzusunda şöyle bir kendi deneyimden örnek vereceğim.
Çok büyüyecek bu arada. Çok büyüyecek.
Şöyle, e, kendi deneyimimden örnek vereyim. Şeyde, şimdi bu ara böyle hem işte, e, annemlerin evde işte şunu yıllardır duran mesela bir tane işte katı meyve sıkacağı var. Bir yerde promosyon gelmiş. altı yıldır duruyor, tamam mı? Hani kullanılmıyor falan. İşte bizim eski kahve makinemiz vardı bir tane falan filan. Dedim ki bunlar hani duruyor. Tamam mı? Hani bunları satışa koysam sahibinden de gerçekten ne olacak acaba falan. Yani şöyle söyleyeyim. O kadar hızlı satılıyor ki.
Ya ikisi de iki fa-, yani aynı kategoride gibi bu arada.
Bu bilgiyi bana nasıl vermezsin ya?
Hani kahve.
<chuckles>
Ya bu arada bak kahve makinesi, yani şöyle söyleyeyim. Hani sürekli sahibinden notification geliyor. Yani sahibinden veya işte herhangi başka bir olabilir bu arada. Hani oranın reklamı gibi şey olmasın ama yani herhangi koyduğumuz bir mecrada sarı, sarı site.
Sarı.
Koyduğumuz mecrada şöyle söyleyeyim, birçok farklı yerde denedim yani şey olarak. Ya hemen D M geliyor. Hemen bir mesaj kutusuna işte abi şu kadar olur mu, şu olur mu, şöyle olur mu falan. Ben de böyle hafif tok satıcı olayım dedim, bakayım ne olacak. Ona rağmen satıldı. Şey falan mesela şöyle bir deneyim yaşadık mesela. Bak bu, bu sana da anlatmadığım bir şey. Bence hani dinleyicilerimiz de böyle hani hem marka şirket tarafında olanlar için hem de şey için, e, kendileri kullanmak ve almak için bu bilgi şey yapabilirler. Katı meyve sıkacağı, tamam mı? Şeyde şöyle bir şey oluyor. Katı meyve sıkacağının markasını, modelini vesairesini bilmem nesini girdim. Ondan sonra işte şey, akıllı şey, akıllı sistem, işte yapay zeka demeyeyim artık ama bir şey öneriyor. Ee, şu fiyata koyarsan tahminen, ha, şu fiyata koyarsan hızlı satılır, bu fiyata koyarsan tok satıcı gibi olursun, işte bu fiyat ortada falan.
Fiyat aralığı.
Neyse, okey, tamam.
Aynen.
Ona göre bir şey belirledim, koydum. Sonra e, e, bir e, hanımefendi, satın almak isteyen bir e, hanımefendiden mesaj geldi. Ondan sonra dedik işte şu kadar olur mu falan filan. E, tamam işte şu, anlaştık. Sonra dedi ki benim kuryem var. E, ben şu an çalışıyorum. O yüzden dedi hani, e, hani bir yerde buluşup da alamam.
Hı hı.
Kargo falan filan da uğraşmak istemiyorum şeyde. Hani böyle bir şeyde. E, ben size kar, kurye yolluyorum. Tamam. Kurye kapıda ürünü teslim alacak. Ben tabii ön, öncesinde fotoğraflarını vesaire gönderdim. Bu arada bu bir emek yani bu bir mevzu bu arada.
Hı hı.
Hani şimdi bir yandan da
Tabii, tabii, bu bir ben daha önce kıyafet sattığım için biliyorum.
yaptıktan sonra da bir yandan da şey böyle hani bitsin kurtulayım da dedim. Bir yandan da hani bütün işim var gücüm var falan oluyorum. Ama şöyle bir şey. Kurye yolladı. Kurye geldi. Kapı dedi ki kurye gelecek. Kurye teslim alınca teslim aldım diyecek. Ben size E F T'yi o zaman yapacağım. Kapıda teslim olacak falan gibi bir şey. Böyle, böyle bir şey.
Hıı. Kapıda teslim, manuel kapıda teslimat.
Okey falan. Manuel kuryeyle bekliyoruz kapıda falan böyle. Tamam mı? Sonra işte evet dedi, şey yaptım. İşte E F T'yi yaptı. Ben teslim ettim. Gitti. Yani artık bu da çok kolaylaştı. Yani aslında bir yerden satın aldığın zaman eve gelen kargo gibi bunu kuryeyle yapan aslında ve uygun fiyata, kuryede uygun fiyat.
Bu arada
Böyle insanlar var bir sürü mesela.
Tabii. Ya, şöyle söyleyeyim hatta bak, ikinci elde aslında şu an globalde izlenen, yani daha doğrusu çoğu şu an deneme aşamasında ne olup ne biteceği.
İkinci elde de.
Artık markalar kendi bünyeleri altına ikinci elleri açıyorlar.
Evet.
İşte, pre-owned adı verilen, yani daha şey gibi değil, ikinci el gibi bir isim değil yani second hand demiyor da ona.
Telefonda şey var. Telefonda şey var. Refurbished.
Aynen, refurbished, onarılmış.
Tekrar hani yenilenmiş, tekrar yapılmış, onarılmış gibi.
Bunda illa onarıma da gerek yok.
Evet.
Yani sen sadece şöyle bir şey var. Sen tekrar onlara gönderiyorsun ve onların sistemi üzerinden satılıyor. İşte komisyonu vesairesi ne durumda hiç bilmiyorum ama bunu Rolex'inden tut.
Tekrar garanti, garanti şeyine, kapsamına giriyor falan.
Tabii, tabii.
Evet.
Eğer bakım yapılıyorsa evet. İşte Renault'un şu an işte yaptığı, eee, işte on yaşın üstündeki arabaları alıp bir işte t-, şey bütün bakımlarını, işte değişecek parçalarını değiştirip tekrar iki yıllık yanlış hatırlamıyorsam garanti satış şeyle bakım garantisiyle sattıkları Renew adını verdikleri bir tane şeyleri var.
Tabii. Hı hı.
Ondan sonra işte Rolex, ondan sonra Zara, eee, ve birkaç tane daha yeri de gördüm. Şu an hatırlamıyorum, yanlış bir şey söylemeyeyim. Bunların yine pre-owned, yani daha önce birilerinin tarafından sahip olunan diyeyim.
Hı hı.
Eee, kendi bünyeleri altında satıyorlar. Bunlar da tabii amaç birazcık da şey, e, işte sahtenin ya da işte fason vesaire şeylerin önüne geçmek gibi dertleri de olduğu için bunu yapıyorlar ama günün sonunda daha güvenli bir satış şeyi, platformu ya da satın almak için de bir opsiyon gibi gibi çeşitlendirilebilir.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu süreçte ikinci el şeyler de artacaktır. Yani insanlar sadece iki tane pazar yerini kıyaslamak haricinde yine o değerlendirme fazı dediğimiz fazda belki de gelip işte sarı siteye bakacak ya da işte diğer ikinci el insan satış alın, yes, şey yapılabilen, satış yapılabilen sitelerden gidip fiyat, fiyat kıyaslaması da yapacak ve diyecek ki aman iki bin yirmi üç değil de iki bin yirmi bir model olsun katı meyve sıkacağım. Ama burada günün sonunda daha şey, ben bu parayla başka bir şey yaparım ya da başka bir ihtiyacımı alırım
Tabii canım. Tabii üçte bir fiyatlara falan şey oluyor yani. Ve şey son bir, son, son böyle bir bu kıyağı da yapayım.
gibi.
Ondan sonra şey, ee, şöyle bir durum var. O işte ilan sitelerinde vesairelerde aslında bir yandan da şöyle bir mevzu var. Bir aylık ve garantisi hala devam eden sıfır o kadar çok ürün, o kadar normal fiyatından uyguna ürün var ki.
Hı hı.
Yani ben mesela bunlar satılınca vesaire falan filan olunca aslında ben de merak ettim. Yani gerçekten burada ne kadar bir şey var? Ya her şey var ya. Her şey.
Var tabii.
Yani ve şey gerçekten çok uygun. Yani mesela bir aylık ürünler diyelim, işte teknolojik ürünler daha çok hani garantisi vesairesi olan ürünlerden bahsedelim. Yani mesela üçte bir indirimli yani. Normalde bunu bulmak mümkün. Tabii orada da bir şey mevzusu var. Yani günün sonunda hani güvenmek, güvenmemek vesaire falan gibi durumlar var. Evet. Ama, e, hani o riski alırım ben.
Satıcı puanı diye bir şey var.
İşte, Satıcı puanı orada da yani şey mesela şö-, şöyle şeyler oluyor mesela benim satıcı puanım yok mesela çünkü ben ürün satmamışım daha önce.
Ama satıcı puanı var, yorum var. Ha, yenisin.
Hani yeniyim ve sonra da satmayı düşünmüyorum.
Ay Hakan, pazar yerindeki yorumlarda zaten mu- mükemmel paketleme, çok iyi kargo, çeyizim için aldım.
Doğru.
Yani çok bir şey değişmiyor.
Doğru.
Gerçekten çey-, yani bir, bir bölümü de çeyizim için aldım yapacağım yemin ediyorum adını ya.
Doğru.
E, gerçekten de yorum konusunda şeyimiz var.
Evet.
Son bir ben ekleme yapıp bunu Kasım için değil ama bunu hem yılın geri kalanı için, geri kalan hani Eylül'ün bittiğini varsayalım.
Hı hı.
Ee, Ekim, Kasım, Aralık hem de iki bin yirmi dört için bir öneri olarak söylüyorum. Birincisi, lütfen dönüp A yüz bir neden tekne satıyor bölümümüzü dinleyin. Çünkü çok fazla insan segment değiştiriyor ve marka değişikliği yapıyor.
Evet.
Yani burada akıllı davranan, iletişim stratejisini, söylemini, ürün çeşidini, kampanyasını, konumlanmasını doğru oynayan çok iyi büyüyebileceği, çok ivmelenebileceği bir sürece giriyoruz. O yüzden doğru ta-, şey, <chuckles> do-, doğru taşı atan, eee, bu şeyden, bu süreçten çok daha farklı çıkabilir. Yeni ürün düşünmek olabilir. Değişen segment, insanların ne gibi ihtiyaçları var. İşte lipstick effect dedik. Bunu düşünebilirsiniz. Ondan sonrasında gibi gibi çeşitlendirebilirim. A yüz bir bölümünü dediğim gibi lütfen dinleyin. Var mı eklemek istediğim bir şey? Zaten Ka-, Kasım bitsin yine konuşuruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Ay unuttum. <chuckles>